Karını temizliyor ya. Oğlum o kar olmuş, onu binilmez, hasta olursun. Oğlum inatla biniyor ya. Bin bakalım. Dur dur, ben tutuyorum, bin sen. Bin. At ayağını. At ayağını. Demir, inanmıyorum arkadaşlar. Karda Demir şu an dönme dolaba biniyor. <laughs> Demir gözünden soğuk geliyor, farkında mısın? Demir soğuktan ağladı. <laughs> Bakar mısınız? Çok soğuk değil mi? Demir, oğlum üşümedin mi? Demir üşümedin mi? Anneciğim çok soğuk ama.
Demir.
Anneciğim hadi gidelim hadi. Bu kadar yeter ama bak karın altında donduk ama sen hala dönme dolaba biniyorsun Demir. Ben üşüdüm. Ba- Beren de burada biniyor, bakar mısınız? Arkadaşlar bunlar karın altında Luna Park'ta eğleniyorlar. Bak ya Beren, <laughs> Beren ne yapıyorsun?
Beren'in başı döndü ama.
Beren bayıldın mı? Ay inanmıyorum, Beren'e gittim baktım Demir bayılmış.
Aa, Demir de mi bayılmış?
Demir! <laughs> Seni numaracı, seni şakacı seni.
Şaka mı?
Şaşkın. Bak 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 bak.
Aa, Demir bayılmış. <laughs>
Ay Demir kendinden geçmiş.
Hayır Beren kayma.
Hadi ineceksin hadi. Hadi durdurdum ben. Hadi tamam hadi.